Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarını T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Sayı problemleri test beş. Test rengimiz maviye döndüğüne göre çok olmasa da bir tık daha zorlayıcı sorular gelecek. bir. Hilal elinde bulunan özdeş boyutlu fotoğrafları şöyle yapalım. Şekil birdeki gibi albümüne yerleştirirse albümüne koyamadığı kırk üç fotoğraf kalıyor. Şekil ikideki gibi yerleştirdiğinde ise şekil bir, şekil iki, albümün iki sayfası boş kalıyor. Bir sayfasına ise bir fotoğraf koyuluyor. Buna göre kaç tane fotoğraf var? Şimdi şurada bir alan açayım. Şimdi albümün sayfa sayısı. O önemli. Kaç sayfa? Albüm sayfa sayısı X olsun. Şimdi fotoğraf sayısını bir e, tek şekilde değil, birden fazla fotoğraf sayısını istiyor. Şuraya işlem alanı açacağım. açacağım. Fotoğraf sayısını şöyle hesaplayabilirim. Bir şekil birdeki gibi fotoğrafları koyarsam, yani bir sayfaya dört fotoğraf koyarsam diyor. O zaman x sayfa var. dört x tane fotoğraf olur. Albüme koyamadığı kırk üç fotoğrafı da eklerse fotoğraf sayısını verir. Şimdi şekildeki gibi birdeki gibi değil de şekil ikideki gibi verirse bir sayfaya altı fotoğraf gelirse nasıl oluyor? iki bu sayfa boş kalıyor. Bir sayfasına da bir fotoğraf koyuyor. Şimdi o üç sayfayı bir çıkarayım. X eksi üç sayfa. Her birine üç fotoğraf, üç, pardon üç değil. altı fotoğraf koyuyoruz şekil ikideki gibi. Tamam. Sonra iki sayfa boş, onlara hiçbir şey koymuyorum. Bir sayfaya da bir tane fotoğraf ekliyorum. Toplam fotoğraf sayısını böyle de hesaplayabilirim. iki hesaplayışta aynı fotoğraf sayısını verdiği için eşitlerim. Şimdi dört x artı kırk üç eşittir altı x eksi on sekiz artı bir daha eksi on yediye gelir. Bunu buraya, bunu buraya atarsak altmış eşittir iki x'ten x eşittir otuz. Şimdi fotoğraf sayısı ister buraya yaz, ister buraya yaz, fark etmez. Buraya yazalım. X'e otuz buldum. yüz yirmi, kırk üç daha fotoğraf sayısı yüz altmış üç olarak hesaplanır. Bir Ceyhan. iki. Türkiye saati Almanya saatine göre iki saat önde, Çin saatine göre ise beş saat geridedir. Almanya'da bulunan Kerem ile Çin'de bulunan Aslı İstanbul'da aynı saatte, aynı anda buluşacaklar. Peki. Yukarıdaki tabloda Kerem ile Aslı'nın bulundukları şehirlerden İstanbul'a gerçekleştirecekleri uçuşların süresi verilmiştir. Kerem Almanya saatine göre saat on altıda yola çıktığına göre Aslı Çin saatine göre kaçta yola çıkmalıdır ki aynı yerde buluşsun? Şimdi şöyle yapalım. Şöyle kaldır burayı baba. Tabloya gör. Kerem nerede baba? Kerem Almanya'da. Aslı nerede? Bu nasıl soru lan? Aslı'nın Çin'de ne işi var? İkisi İstanbul'da buluşacaklar. Şekilli, e, şekilli şemalli olsun, görselli olsun. Bu da buraya gelecek. Almanya Türkiye arası üç saat sürüyor. Çin İstanbul arası on saat. Dünyanın öbür ucu. Şimdi adım adım.
Bağlantıyı kuracağız. Kerem Almanya'da Alman saatine göre diyelim. Alman parantez içinde on altı sıfırda sıfırda çıkıyor. üç saat sonra geliyor. Yine Alman saatine göre hesaplıyorum. on dokuzda buraya varıyor. Öyle diyelim. Şimdi Aslı'yı Çin saatiyle ilgili yorum yapacağım. Şimdi şöyle düşüneyim. Hadi öyle yorumlayayım. İstanbul'da Alman saatine on dokuzda indi Kerem. Değil mi? Güzel. Türkiye saatine kaçta olur? Tür-, Alman, Türkiye saati Almanya'ya göre iki saat önde. O zaman iki saat ileri iki, öyle pardon, Alman, Türkiye saati Almanya'ya göre iki saat önde. O zaman Türkiye'ye geldiği on dokuz, iki saat. Şu an beynim durdu. Sakin. Böyle denemelerde de kendinde olacak bu. Tamam. Çin saatine göre beş saat geridedir. Türkiye saati Almanya'ya göre iki saat önde. O zaman Türkiye'ye göre yirmi birde inmiş olacak değil mi? Evet. Çok güzel. Peki. Bu yirmi bire Türkiye saatine göre yirmi birde buraya indi. Bu da aynı anda buraya gelmeli. Türkiye saatine göre yirmi birde buraya inecek. O zaman Türkiye saatine göre kaçta hareket etmeli Çin'den? Çin Türkiye arası on saat olduğu için on saatte on bir sıfır sıfırda hareket etmeli ama Çin saatine göre istiyor. E, Çin saatine göre beş saat gerideyiz. Buna beş saat ekledim mi Çin saatine göre on altı sıfır sıfırda hareket etmeli. iki Bursa. Güzel. Şöyle az uzaklaşalım arkadaşlar. Aşağıda verilen ve ağırlık ya taş, e, kaldırımı, taşıma yeri iki asansörün hızları farklıdır diyor. Birinci asansörde bulunan cismin tabanı yerde iken ikinci asansördeki cismin yerden yirmi santim yüksekte olduğu görülüyor. Asansörlerin yanındaki duvarda panodaki tuşlara basıldığı süre boyunca asansör hareket etmektedir. Sarı tuş yukarı, mor tuş işe ise aşağı doğru asansörleri hareket ettirmektedir. Ahmet asansörler şekildeki gibi iken şekil birdeki sarı tuşa on saniye bastığında birinci asansörün tabanı ikinci asansörün tabanından otuz santim yüksekte oluyor. İkinci asansörün tabanı burada bunun da otuz santim yükseğinde oluyor. Öyle siyah rengi alalım görünsün. otuz. Buna göre Ahmet şekil birdeki sarı tuşa bastıktan kaç saniye sonra ikinci cismin tabanı yer, yerden aynı yükseklikte olur? Tamam. Şimdi şöyle düşün. Birinci sarı tuşa basacak ya, bir saniyede x santim yukarı çıksın. Ee, tamam. on saniye bastığında yerden on x yukarıda olur. Yere sıfır diyor. Yani yüksekliği on x olacak. Aynı zamanda diyor ki ikinci asansörün tabanından otuz santim yüksekliği, yani yerden elli yüksekliği oluyor. Yani bir saniyede beş santim yukarı çıkıyor birinci asansör. Peki kaç saniye sonra ikinci asansörün ikinci asansördeki cisimle aynı yükseklikte olur tabanları? Yani yirmi saniye, yirmi santim yüksekliğe çıkar. E, bir saniyede beş santimse dört saniyede denilen şartı sağlar. üç Ceyhan.
Şöyle yapalım. Yaklaşalım arkadaşlar. dört. Aşağıda verilen mekanik kalemde ok ile gösterilen mekanizmada her basılışta kalemin ucu eşit miktarda dışarı çıkmakta ve bu sebeple A noktası sola doğru hareket etmektedir. Kalem şekildeki boyuttayken Ayşe tuşa üç kez bastığında A noktası A üssü noktasına gelmekte ve A üssü B uzunluğu yirmi dört santim olmaktadır. Ayşe tuşa altı kez basmış olsaydı A, A iki üssüne gelecekti ve A iki üssü B uzaklığı elli altı, yirmi beş virgül sekiz olacaktı. Buna göre şekildeki durumda, yani kalemin başlangıç boyu ne? Kalemin hiçbir tuşa basılmamış, uç açma tuşuna basılmamış, mekanizmasına basılmamış hali X olsun. Her bir basmada da, bir basımda da uç Y santim dışarı çıkmış olsun. Şimdi üç kez basınca ilk başlangıçtaki boyu var. Bir basım Y idi. üç basımda üç Y uzar. Kalemin açılmış boyu yirmi dört oluyormuş. Peki altı kez bas, bassaydık yine kalemin kendi boyu olur. Bir basım alt, Y idi, altı Y. Kalemin yeni boyu, boyu yirmi beş virgül sekiz olacak. Şu üsttekini aşağıda yazacağım. Fark eden bir şey yok gerçi de. Taraf tarafa çıkarayım. Bu bunu götürür. altı y'den üç y çıktı mı? üç y. yirmi beş virgül sekizden yirmi dört çıktı mı? bir virgül sekiz. İki tarafı üçe böl. Y eşittir sıfır virgül altı. A B X'i istiyor. İstediğin yerde yerine yazabilirsin. Fark etmez. Şurada yazalım. Şu kenara not edelim. X artı üç y eşittir yirmi dört. Y yerine sıfır virgül altı yazarsan X ne? Yazdım. üç ne sıfır virgül altı yaptım mı bir virgül sekiz eşittir yirmi dört. X de buradan yirmi iki virgül iki olarak bulunuyor arkadaşlar. dört Ceyhan. beş. Uzunlukları başlangıçta aynı olan iki mumdan birinci mum dokuz saatte, ikinci mum ise dört saatte yanar, tamamen yanarak bitmektedir. Birinci mum yakıldıktan iki buçuk saat sonra ikinci mum da yakılmıştır. Buna göre birinci mum yakıldıktan kaç saat sonra mumlar eşit olur? dört dokuz, yani biri dört saatte, biri dokuz saatte. Birinci mum, mumların ikisi de otuz altı santim olsun. Şimdi bu dokuz saatte yanıyor. Yani bir saatte dört santim yanar. dört kere dokuz otuz altı. Bu dört saatte yanıyorsa bir saatte dokuz santim yanıyor. Cayır cayır. Şimdi birinci mum yakıldıktan iki buçuk saat sonra bak şimdi. Birinci mum boyu böyleydi ya. Şimdi üç yüz altmış niye yazdıysak buraya? Pardon. Şöyle yazalım. Boy otuz altı idi. Eksilme başlıyor. iki buçuk saat, yani bir saatte dörttü. iki buçuk saatte beş bölü iki saat diyebiliriz ona. Ne kadar eksilir? iki kere beşten on santim eksildi. Şimdi buraya kadar.
Güzel. İkinci mumda yakılıyor. Şu anda yakılıyor. Kaç saat sonra diyor? X saat sonra olsun. Yine eksilme devam ediyor. Bunda saatte dört eksiliyorsa X saatte dört x eksilir. İkinci mumda da bu eksilme başlıyor. otuz altı santimde eksiliyor. Saatte dokuz santimse X saatte dokuz x saat santim eksilir ve boylar eşitlenir. Soruda sorunun kök kısmında dikkatli bir yer var. Dikkat edilmesi gereken bir yer var. Dikkat et. yirmi altı eksi dört x eşittir otuz altı eksi dokuz x. Bunu buraya, bunu buraya atarsan beş x eşittir on, x eşittir iki. Şıklar iki var diye atlama. Diyor ki birinci mum kaç yakıldıktan sonra. Şimdi birinci mum yakılıyor. iki buçuk saat geçiyor. Sonra beraber yanmaya devam ediyorlar. Kaç saatte eşitleniyor? X demiştim ona. iki bulmuştum. Toplam dört buçuk saatte bu eşitlenme oluyor. Şıklarda dört buçuk yok. Yani dokuzun yarısı aynı şey. beş Denizli. altı. İki kişinin bildiği sır değildir atasözünden yola çıkarak Arda birinci gün sırrını arkadaşı Ata ile paylaşıyor. Çok ağzı sıkıymış. Sırrı yeni öğrenen herkes ertesi gün öğrendiği sırrı üç farklı arkadaşına söylüyor. X'inci günün içinde, X'inci günün içinde, X'in günün tamamında değil, X gün boyunca demiyor. İçinde, o günlük. Sırrı yeni öğrenen yedi yüz yirmi dokuz kişi olduğuna göre X kaçtır? Şimdi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün falan falan X'inci gün. İlk başta bir tek Arda biliyor. Birinci gün bir arkadaşına söylüyor. Sonra o üç arkadaşına söylüyor. O üç arkadaşın her biri de üçer kişiye söylüyor. üç kere üçten dokuz, yani üçün karesi. Bir daha şuna çarp üçün küpü. üçün dördüncü kuvveti. X'inci günde öğrenen kişi sayısı nedir? Dikkat et. üç üzeri gün sayısının bir eksiği. X eksi bir. Bu da yedi yüz yirmi dokuza eşitmiş. yedi yüz yirmi dokuz, seksen bir, iki yüz kırk üç, yedi yüz yirmi dokuz. üçün altıncı kuvveti. Aşağılar eşitse yukarılar da eşittir. X eksi bir altı ise X yedi olarak bulunur. altı Denizli. yedi. Şöyle biraz uzaklaşabiliriz. Aşağıda verilen şekil bir sınıftaki sıraların düzenine aittir. Sıralar şekildeki gibi konumlandırılıp her sıraya iki kişi oturursa on dokuz kişi ayakta kalıyor. Aynı satırda bulunan sıralar her sırada iki kişi otururken birleştirilip yan yana gelen her iki sırada sıranın birleşim noktasına da birer öğrenci oturursa üç öğrenci ayakta kalıyor. Buna göre sınıftaki sınıfta kaç öğrenci bulunmaktadır? Şimdi bir defa şöyle diyelim, öğrenci sayısı. Yani nasıl hesaplayabilirim? İlk durumda diyor ki her sıraya iki kişi oturtturuyorum. Birden n'e kadar yazılmışsa bir çar, n tane sıra var. Her sıraya iki kişi oturuyor. iki n öğrenci. Üstüne ayaktaki on dokuz kişiyi de eklersem öğrenci sayısını hesaplar. Bir de şöyle oturursa diyor. Sıralar birleştirildi. Yan yana dizildi. İki sıranın birleşim yerine de artık bir oturuyor. Hani şuna iki kişi oturuyordu. Şuna iki kişi, şuna iki kişi. Bu birleştiğinde de bir kişi oturuyor. Toplam bir, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya bir üçlü dizilime sekiz kişi oturuyor. Dikkat et. O zaman kaç tane satır var? Dikkat et. N tane masa vardı. üç masayı birleştirdiğinde <clears throat> Bir satır ediyorsa n bölü üç. N bölü üç tane böyle satır var. Her bir satıra da sekiz kişi oturuyor. Çarp. N bölü üç ne? sekizi çarp. Bu kadar kişi oturuyor. Dikkat et, üç öğrenci ayakta kalıyor. Onu da eklemeyi unutursan soru gider. Yine aynı öğrenci sayısını verdiği için eşitlerim. Bunu buraya at. iki n artı on altı eşittir sekiz n bölü üç. İçler dışlarını yap. altı n artı kırk sekiz eşittir sekiz n. Bunu buraya at. kırk sekiz eşittir iki n. N eşittir yirmi dört. Öğrenci sayısını soruyor. İster burada yaz, ister burada, değişmez. yirmi dördü yaz. iki kere yirmi dört kırk sekiz ile on dokuzu topladım mı? on dokuzu yazamadım. elli yedi, altmış yedi olarak bulunur. yedi Denizli. Bak bu soru çok güzel. Yani tam T Y T'de çıkacak soru arkadaşlar. Aşağıda farklı maddelerden yapılmış iki tür mum verilmiştir diyor. Görülmesi gereken kısma kadar iniyorum. Çapı iki santim olan mavi renkli A mumunun tamamı sekiz dakikada yanmaktadır. Çapı iki santim olan ve A'dan farklı maddeden yapılmış kırmızı renkli B mumunun tamamı altı dakikada yanmaktadır diyor. A ve B mumlukları, mumları birlikte kullanılarak yapılan dört santimlik çap, dört santim çapındaki mum kaç dakikada yanar? Şimdi bir bilgi hatırlatalım. Bir silindirik bilgi. Hacim önemli bizde. Sırf boy kısalığı önemli değil ki. Şu kadar geniş bir şey olduğunu düşün. İnce de olsa bu kadar. Hangisinin yanacağı hacmine göre belirlenir. Ne kadar geniş, ne kadar uzun. Şimdi yarıçapı R, yüksekliği de H olan bir silindirin hacmi, yani kapladığı alan kütlesi kısaca. Pi çarpı yarıçapının karesi çarpı yükseklik. Bu bilgiyi bulacağız. Şimdi güzel. Bu mavinin hacmini bulalım. Hani çapı iki, dikkat et, yarıçap, formülde yarıçap bilgisi var bizde. Yarıçapı bir olur o zaman çapı iki ise. Çapı iki, yarıçapı bir. Bunda maviye dikkat ediyorum. Hacmini hesaplayalım. Pi çarpı yarıçapının karesi çarpı yükseklik. Dikkat et, yani hacmini on pi. sekiz dakikada yanıyor. sekiz dakikada on pi'lik mum yanıyorsa iki tarafı sekize bölersen bir dakikada on bölü sekiz sadeleştir. beş pi bölü dört yanar. Mavide. Şöyle mod düşelim. Burada da yine aynı çapı ve yüksekliği aynı olduğu için on pi'lik. Bu altı dakikada yanıyor. Şöyle diyelim kırmızı mum. Yine bir dakikada pardon altı dakikada on pi'lik mum yanıyorsa bir dakikada iki tarafı altıya bölü on bölü altı yani beş pi bölü üç yanar. Tamam mı? Hemen aşağı geliyorum. Onun artık işim kalmadı. İşlem alanı açalım. Devam edelim. Şurayı temizleyerek tabii ki. Bu mu, yani yanacak olan mumun hacmini bulmam lazım ki ne kadar da yanacağını ona göre hesaplayayım. Şimdi şu mavi mumları ortadan kırmızıyı kaldırmış gibi düşünebilirsin. Hiçbir değişiklik yok hesaplamada. Birleştirdim o mumları. Yarı çapları dört. Pardon, çapı dört. Yarı çarpı iki, yükseklikleri de beş ile onun toplamında on beş. Şimdi bu nasıl hesaplanır? Hacmini hesaplayalım.
Pi çarpı yarıçapının karesi ikinin karesi dört çarpı yükseklik on beş. Bu altmış pi'lik. Mavi mum. Mavi mum bir dakikada beş pi bölü dört yakarsa kaç dakikada altmış pi yanar? İçler dışlar. altmış pi eşittir x çarpı beş pi bölü dört. beş pi'ye böl bir, beş pi'ye böl on iki. İçler dışarıdan x eşittir kırk sekiz. Mavi kısımlar kırk sekiz dakikada yanar. Kırmızı ne kadar da yanar? Dikkat edersem çapı dörttü, yarı çapı iki olacak. E, yüksekliği de on beş. Yine buna aynı cisim altmış pi. Ama bu sefer kırmızı mum özelliği farklı. Kırmızı mumun hacmi de altmış pi. Kırmızı mum da bir dakikada beş pi bölü üç yanıyor. O zaman kaç dakikada altmış pi yanar hesabını yapmam lazım. İçler dışlardan altmış pi eşittir beş pi eşittir pardon beş pi bölü üç çarpı y. beş pi'ye böl bir, beş pi'ye böl on iki. üç kere on ikiden y eşittir otuz altı. Kırmızı kısımda otuz altıda yanar. Mavi bir kısmı seksen dört topla kırk sekiz, otuz altı, seksen dört dakikada tamamının yandığını görüyoruz. Edirne. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir temizlik yapalım işlemler için alan açmamız gerekecek. Biraz da tabii ki yanaşalım. Büşra e, peşin fiyatına dokuz taksitle bir motosiklet alacaktır. Ürünün beşi eşit taksitli ve dokuz eşit taksitli fiyatının eşit olduğunu görüp dokuz eşit taksitli ödemeyi seçmiş. İlk üç taksidi yanlış hatırlayıp beş eşit taksitli fiyat üzerinden yatıran Büşra, dördüncü taksitte hiç ücret yatırmayıp kalan taksitleri de üç yüz ellişer daha az yatırarak dokuzuncu taksidi ödediğinde motosikletin borcu bitiyor. Buna göre fiyatı nedir? Şimdi motosikletin fiyatı. Hani dokuz taksit, beş taksit bu mantıkla yola çıkmaya çalışıyorum ki işlemlerde kesir kolaylığı olsun. Tamamı kırk beş x olsun. Benim hesaplamak istediğim kırk beş x. Unutma. Şimdi motosikletin fiyatını ben iki türlü hesaplayabilirim. Şöyle yapayım. Ezbersiz kendim bir alışveriş yap-, yapıyor gibi düşünün. dokuz taksit, beş taksit seçenek. Fiyatları aynı kırk beş x. beşe bölersen bir taksit dokuz x, dokuz x takside bölersen bir taksit beş x. O dokuz takside göre alıyor. Peki ilk üç ay yanlış ödüyor. Diyor ki beş taksit beşe bölmüş gibi hesaplıyor. O zaman bir taksit dokuz x gibi ödüyor. üç taksit ödüyor. İlk üç taksidini beş taksit üzerinden ödüyor. üç kere dokuzdan yirmi yedi x ödüyor. dördüncü taksit de geçti, ödemedi. Kalan taksitleri de üç yüz ellişer lira ödüyor. Ama bu dokuz taksit ödeyecekti. İlk üçünü yanlış da olsa ödüyor. Sonra bir tane boş geçiyor. dört taksit geçti. Kaldı beş taksit. beş taksidin her birini nasıl ödüyor? üç yüz ellişer lira daha az ödüyor vermesi gereken taksitten. E beş x vermesi lazımdı. üç yüz elli daha az ödüyor ve motorun borcunu bitiriyor. Yani kırk beş x ödemelerin toplam tutarı oluyor.
Bunu karşıya atacağız şimdi. Ee, beşi de içeri dağıt. yirmi beş x eksi bin yedi yüz elli eşittir. Karşıya atarsan on sekiz x. Bunu buraya, bunu buraya atarsan ne olacak? yedi x eşittir bin yedi yüz elli. İki tarafı da böldüm mü? X iki yüz elli. Benim aradığım kırk beş x'ti. iki yüz elli yine kırk beş, yani iki yüz elli yine kırk beş şurada çarpalım. sıfır, yirmi beş, iki, iki kere beş, on, on iki, dört tane iki yüz elli de zaten bindir. Altına yapıştırırız. on bir bin iki yüz elli T L motosikletin fiyatı olarak bulunuyor arkadaşlar. Ne aradığını bileceksin. Ona göre tanımlama yapacaksın. Yoksa boğulursun işlemler içinde. dokuz Bursa. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.